Bazen vitesteyken ayağım.
İşimizi geri istiyoruz. İşimizi geri istiyoruz. Direne, direne kazanacağız.
Onda değil. Kanal olarak, sayı olarak olmasın.
Direne, direne kazanacağız.
Reis gel.
Evet, bugün direnişimizin bin sekiz yüz doksan sekizinci günü. bin sekiz yüz doksan sekiz gündür K H K'ların hukuksuzluğuna karşı burada mücadele ediyoruz. Anayasal hakkımızı kullanmaya çalışıyoruz ve sürekli anayasal hakkımız gasp ediliyor. Ana basın açıklaması yapmamız engellenmeye çalışılıyor. Sürekli bunu söylüyoruz. İktidar, A K P iktidarı yüz kırk bin kamu emekçisini sorgusuz sualsiz bir gecede işinden ekmeğinden etti. Açlığa yoksulluğa mahkum etti. Ağaç kökü yesinler dedi. Biz bunu kabul etmedik. K H K'ların hukuksuz olduğunu bin sekiz yüz doksan sekiz gündür burada söyledik. Söylemeye devam ediyoruz. Çünkü K H K'lar tamamıyla insanları açlığa yoksulluğa mahkum etmek için çıkarılmıştır. K H K'lar A K P gibi düşünmeyen, A K P'ye hizmet etmeyen, A K P'ye biat etmeyen insanları kamudan tasfiye etmek için çıkarılmıştır ve hukuk-, hukuksuzdur. Bunu kabul etmedik, etmiyoruz. İşimize geri dönene kadar da, K H K'lar iptal edilene kadar da bu mücadelemiz devam edecek. Hiçbir, hiçbir baskı, hiçbir zor bizi haklı olan mücadelemizden vazgeçiremedi bugüne kadar. Bundan sonra da vazgeçiremeyecek. İşimizi geri istemeye devam edeceğiz. İstedikleri kadar bizi gözaltına alabilirler. İstedikleri kadar işkence yapabilirler. Biz korkmuyoruz, yılmıyoruz. Çünkü biz haklıyız ve bu haklılığımızı anlatmaya devam edeceğiz. Hem kendimize hem de halkın her kesimine karşı yapılan hukuksuzlukları, adaletsizlikleri burada teşhir etmeye, adalet istemeye devam edeceğiz. Emekçiyiz, haklıyız, biz kazanacağız.
Ağzına sağlık emekçi.